Evet, Yozgat Saraykent Dernek Başkanı, aynı zamanda Altındağ Beşikkaya Mahallesi muhtar adayımız Sayın Osman Yılmaz Bey ile maçla ilgili, bu turnuva ile ilgili bir görüşünü alacağız. Buyurun Osman Bey.
Size de iyi akşamlar diliyorum, iyi yayınlar. İsmim Osman Yılmaz, Yozgat Saraykent Dernek Başkanıyım. Altındağ Beşikkaya Mahalle Muhtar adayıyım. Bu turnuva 22 takımdan oluştu. Şu anda iki takımımız kaldı. Yozgatlıları biz birlik, beraberlik, bir olalım diye birleştiriyoruz. Çok şu Ankara'da ses getirdik şu anda. Yani sesimiz de Ankara'da duyuldu yani. Şu iki takımımız turnuvada, her iki takıma da başarılar diliyorum. Dostluk kazansın diyorum yani. Ben şu dostluk kazansın, kaza olmasın, sakatlık olmasın dileğiyle her turnuva başkanlara da, bu arada turnuva başkanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Federasyon başkanıma çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Turnuvadaki dernek başkanlarına teşekkür ediyorum. Herkese Allah razı olsun. Size de her zaman yanımızdaydınız. Sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.